Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi Bahçıvan'la size harika bir magnolya tarifi vereceğiz. Haydi şimdi başlayalım tarifimize. Malzemelerimiz ilk olarak tabii ki kremamızı yapacağız. O yüzden en büyük yardımcımız Bahçıvan Labne. Daha sonra 1 litre sütümüz var, 1 bardak şekerimiz var, 2 kaşık nişastamız, 3 kaşık unumuz var, 200 gram kremamız var, vanilyamız var, bir tane de yumurta sarımız var. Üzerinde süslemek için muzumuz var, fındığımız var ve biraz da bisküvimiz var. Haydi şimdi pişirmeye başlayalım. Sütümüzü ekliyoruz. Üzerine unumu ekliyorum, nişastamı ekliyorum, şekerimizi ekliyoruz. En sonunda yumurta sarımızı ekliyoruz. Daha sonra bu muhallebi olana kadar çırpacağız. Muhallebimizi bir taşım kaynat, güzelce kıvamı oldu. Şimdi bunu yaklaşık 45-50 dakika dolapta soğutacağız. Ondan sonra da bahçıvanın labnesini ve kremayı ekleyip harika bir magnolya yapacağız. Üzerine süslemek için fındık kullanacağız. Fındıklarımızı güzelce çekiyoruz şimdi. Fındıklarımızı toz haline getirdik. Şimdi de bisküvilerimizi çekeceğiz. Bisküvilerimiz de hazır. Süsleme malzemelerimiz hazır. Şimdi kremamızı birleştirme zamanı geldi. Muhallebimiz soğudu. Şimdi labnemizi ekleyeceğiz. Yaklaşık 3 kaşık Bahçıvan labne ekliyorum. Bahçıvan labnemizi ekledik. Bahçıvanın en güzel özelliği de bu labne böyle çok ipeksi, çok güzel bir kıvamda oluyor aslında. Biz de o yüzden zaten bu tarifte bilerek Bahçıvan labneyi tercih ettik. Üzerine kremamızı ekliyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz. Vanilyayı çok fazla atmayın. Eğer çok fazla atarsanız bu sefer tadını acıtır. Tam böyle kıvamında olması gerekiyor. Son olarak da çırpıyoruz. Kremamız soğudu. Şimdi en zevkli kısma geldik. Magnolia'mızı artık yapacağız. Alt kısmına biraz bisküvi, biraz da fındıktan ekliyoruz. Muzumuzu en son doğruyoruz kararmasın diye. Kenarlarına muzlarımızı diziyoruz. Dış kenarına muzumuzu dizdik. Daha sonra magnolia karışımını üzerine ekliyoruz. En son tekrar üstüne biraz bisküvi ekliyoruz. Daha sonra fındık ekliyoruz. Son olarak da biraz daha üzerine gene magnolia karışımımızdan ekliyoruz. İsterseniz şöyle bir kaşık yardımıyla hafif kenarlarını düzeltebilirsiniz, üzerini düzeltebilirsiniz. En son üzerine tam şöyle ortasına biraz fındık serpiyorum. Bahçıvan labne ile magnolia'mız hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve beğenmeyi de unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.